Bir zamanlar ülkenin birinde mutsuz bir cadı yaşarmış. Cadının mutsuz olma sebebi ise bir çocuğunun olamayacak olmasıymış. Bir çocuğu olsa ailesinden kalan cadılık sırlarını ve gücünü ona aktarabilecekmiş. Ve karar vermiş. Ülkede doğan ilk kız çocuğunu alacak ve gözlerden uzak bir yerde kendi kızıymış gibi yetiştirecekmiş.
Kötülüğün büyüsü sonsuza kadar dünyaya hakim olmalı.
Cadının şatosuna çok da uzak olmayan bir evde çiftçilik yaparak geçimlerini sağlayan bir karı koca yaşıyormuş. Günün birinde onları çok mutlu edecek bir olay olmuş. Kadın müjdeyi kocasına vermiş.
Bir bebeğimiz olacak kocacığım.
Fakat mutlulukları çok uzun sürmemiş. Kadın ağır bir hastalığa yakalanmış. Gün geçtikçe zayıflıyor, güçsüzleşiyormuş. Bir an önce iyileşmezse bebeğin hayatı da tehlikeye girecekmiş. Çaresiz koca her ilacı, her şifalı bitkiyi denemiş ama bir sonuç alamamış. Son gittiği şifacı ona karısının kurtulmasının tek bir yolu olduğunu söylemiş.
Kötü kalpli bir cadıda her türlü hastalığı iyileştiren şifalı bir bitki var. Sana bir tek o yardım edebilir.
Adam cesaretini toplayıp cadının yaşadığı şatoya gitmiş. Kapıyı çalmış. Cadı kapıyı açmış.
Korkusuzca kapıma geldiğine göre önemli bir derdin olmalı.
Karım çok hasta. Gün geçtikçe de kötüleşiyor. Sizde en ağır hastalıkları bile iyileştiren bir bitki varmış. Sizden onu istemeye geldim.
Ya, neden sana yardım edeyim ki?
Yalvarıyorum size, beni geri çevirmeyin. Karım hamile. Eğer onu iyileştiremezsem hem karımı hem bebeğimi kaybedeceğim.
Cadı adamın karısının hamile olduğunu öğrenince fikrini değiştirmiş.
Peki öyleyse size yardım edeceğim.
Cadı adama şifalı bitkiyi vermiş.
Bu bitkinin yapraklarından her gün bir parça yedir karına. İyileştiğini göreceksin.
Adam çok sevinmiş, koşa koşa eve dönmüş. Karısı her gün yapraklardan bir parça yiyormuş. Yüzünün rengi yerine gelmiş. İyileşmeye, kilo almaya başlamış. Ama cadının verdiği bitki birkaç gün sonra bitmiş. Kadın yeniden hastalanmış. Bu kez hastalığı daha da hızlı ilerliyormuş. Çaresiz koca yeniden cadının kapısını çalmış. Cadı adamın geri geleceğinden zaten eminmiş. Cebinden bir avuç tohum çıkartmış.
Bunlar karını iyileştiren bitkinin tohumları.
Bunları al tarlana ek. Böylece karını ve doğacak çocuğunu kurtarabileceksin. Ama bir şartım var. Bebeğiniz kız olursa onu bana vereceksiniz.
Böyle bir şeyi asla kabul edemem.
Sen bilirsin.
Kadın kapıyı adamın yüzüne kapatmış. Adam üzgün bir şekilde evine dönmüş. Karısına hiçbir şey söyleyememiş. Günler birbirini kovalıyor, kadın giderek kötüleşiyormuş. Artık bebeğin hayatı da tehlikedeymiş. Adamcağız geceleri uyuyamaz olmuş. Cadının teklifini kabul etmezse hem karısını hem bebeğini kaybedecekmiş. Ama kabul ederse belki de bir erkek bebeği olacak ve ikisini de kurtarmış olacakmış. Ve kararını verip cadının şatosuna tekrar gitmiş. Cadının şartını kabul etmiş ve tohumlarla eve dönmüş. Kadının verdiği tohumları tarlasına ekmiş. Bitki kısa sürede büyümüş. Adam bitkinin yapraklarını karısına yedirmiş. Karısı gün geçtikçe iyileşmiş, tamamen sağlığına kavuşmuş. Ve sağlıklı bir bebek dünyaya getirmiş. Ama adamın korktuğu başına gelmiş.
Çok güzel bir kızımız oldu.
Aynı gün kralın sarayında büyük bir mutluluk yaşanıyormuş. Kraliçe bir erkek çocuk dünyaya getirmiş. Kral çok mutluymuş. Çünkü artık kendinden sonra ülkesini yönetecek bir prens varmış. Halk da iyi kalpli krallarını ve kraliçelerini çok seviyormuş. Aynı gün doğan bu iki bebeğin yollarının bir gün kesişeceğini o an hiç kimse bilemezmiş. Çiftçi karı kocanın ise mutlulukları çok kısa sürmüş. Tam da o gün cadı gelip bebeği istemiş. Adam ve karısı gözyaşları içinde bebekleriyle vedalaşmışlar.
Bebeğim, bebeğim. O artık benim bebeğim ama merak etme, ona çok iyi bakacağım. Adı da Rapunzel olsun.
Cadı bebeği bir kuleye götürmüş. Bu kule bir ormanın derinliklerinde saklıymış. Cadı kulenin merdivenlerinden yukarı çıkmış. Kulenin en tepesindeki odaya gelmişler. Cadı bebeği beşiğine yatırmış.
Rapunzel, benim güzel bebeğim.
Rapunzel, annesi sandığı cadıyla birlikte herkesten uzak bu kulede yaşamaya başlamış.
Gündüzleri kuleden aşağı inip dışarıda oyunlar oynuyor, akşam olunca tekrar kuledeki küçük odasına çıkıyormuş. Cadı, Rapunzel'in altın sarısı saçlarını hiç kesmemiş. Her gün Rapunzel'in saçlarını tarıyormuş. Bu küçük kızın çok hoşuna gidiyormuş. Aradan uzun yıllar geçmiş. Rapunzel büyümüş ve artık bir genç kız olmuş. Bir gün cadı kulenin altına gelip Rapunzel'e seslenmiş.
Rapunzel! Kızım saçlarını pencereden aşağı sarkıtır mısın?
Rapunzel saçlarını kuleden aşağı uzatmış. Saçları yere kadar uzanıyormuş artık.
Güzel.
Cadı kulenin merdivenlerinden yukarı çıkmış. Sonra merdivenlerin başında durmuş ve sihirli sözcükler mırıldanmış. Merdivenlerin basamakları tek tek yıkılmaya başlamış.
Bir daha hiçbir büyü bu merdivenleri geri getiremesin. Sonsuza dek. <laughs>
Olan biteni şaşkınlıkla izleyen Rapunzel, bu kuleden hiç dışarıya çıkamayacakmış artık. Cadı her gün Rapunzel'in uzun sarı saçlarına tutunarak kuleden aşağı iniyor, akşam tekrar kulenin altına gelip yukarı sesleniyormuş.
Rapunzel! Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Rapunzel cadının sesini duyunca saçlarını kulenin penceresinden aşağıya sarkıtıyor, cadı da Rapunzel'in saçlarına tırmanıp yukarı çıkıyormuş.
Anne, neden kuleden aşağı inmeme izin vermiyorsun? Neden beni hep bu kulede tutuyorsun?
Ah benim güzel kızım. Ben yalnızca seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyorum.
Rapunzel kulenin tepesindeki odasında şarkı söyleyerek ve penceresine konan kuşlarla sohbet ederek geçiriyormuş günlerini. Krallığın sarayında Rapunzel'le aynı gün doğan prensse büyümüş, genç bir delikanlı olmuş. Artık yaşlı ve hasta olan kral, krallığının kendisinden sonra devam etmesi için oğlunun bir an önce evlenip kendisine bir torun vermesini istiyormuş. Fakat yakışıklı prens bir türlü aradığı prensesi bulamıyormuş. Saraya gelen prenseslerin hiçbirini kendisine eş olarak görmüyormuş. Sonunda bir gün prens, gerçek aşkını bulmak için uzak ülkelere yolculuğa çıkmış.
Kulenin saklı olduğu ormanın kenarına geldiğinde yanındaki adamlara sormuş.
Bu ormana daha önce hiç gelmemiştim. Ormanın içinden geçelim. Belki kestirme bir yol buluruz.
Prensim, bu orman sihirlidir. Söylentiye göre giren bir daha çıkamıyormuş.
Kendin söyledin işte. Sadece bir söylenti olabilir. Gidip kendimiz görelim.
Prens ve adamları sihirli ormanın içine dalmışlar. Prens kendinden eminmiş fakat adamları tedirginmiş. Biraz ilerledikten sonra Rapunzel'in yaşadığı kule çıkmış karşılarına. Sonra şarkı söyleyen Rapunzel'in sesini duymuşlar.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ne kadar da güzel bir ses.
Prens biraz daha ilerleyince kulenin penceresinde şarkı söyleyen Rapunzel'i fark etmiş. Bir süre hayranlıkla Rapunzel'i izlemiş uzaktan. Bu sırada cadı kulenin altına gelmiş ve yukarı seslenmiş.
Rapunzel! Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Cadının sesini duyan Rapunzel uzun sarı saçlarını kuleden aşağı sarkıtmış. Cadı da Rapunzel'in saçlarına tutunarak yukarı tırmanmış.
Demek ismi Rapunzel.
Prens birkaç gün kulenin çevresinde kalıp izlemeye karar vermiş. Cadı her sabah Rapunzel'in saçlarına tutunup aşağı iniyor, akşam olurken de geri geliyormuş.
Rapunzel! Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Sonunda prens tüm cesaretini toplamış ve cadının kulede olmadığı bir gün kulenin altına gelip seslenmiş.
Rapunzel! Rapunzel!
Rapunzel ilk kez annesinin sesinden farklı bir ses duyuyormuş. Önce biraz tedirgin olmuş ama sonra kendine seslenen kişinin kim olduğunu merak etmiş ve kulenin penceresinden aşağı bakmış. Aşağıda ona doğru bakan genç adamı görmüş.
Sen de kimsin? Adımı nereden biliyorsun?
Ben bu krallığın prensiyim. Muhteşem sesini duydum ve seninle tanışmak istedim.
Annem yabancılarla konuşmamı yasakladı. Git lütfen.
Benden sana zarar gelmez, söz veriyorum. Aşağı gel de konuşalım.
Gelemem ki. Bu kulenin merdivenleri yok.
Tam bu sırada Rapunzel uzaktan annesinin geldiğini görmüş.
Hemen uzaklaş buradan. Annem geliyor, seni görmesin.
Prens hemen ağaçların arkasına saklanmış. Cadı kulenin altına gelince yukarı seslenmiş. Rapunzel saçlarını uzatınca da yukarı tırmanmış.
Prens her gün kulenin altına geliyormuş. Rapunzel'le arkadaş olmuşlar. Rapunzel prensten artık bir zarar gelmeyeceğini düşünmüş ve saçlarını aşağı sarkıtmış. Prens de Rapunzel'in saçlarına tutunarak yukarı çıkmış. Rapunzel çok heyecanlanmış. Hiç görmediği gerçek dünyadan bir insan ilk kez karşısında duruyormuş.
Neden bu kulede hapis tutuyor seni annen?
Annem dünyanın kötülüklerle dolu olduğunu söylüyor hep. Beni korumaya çalışıyor.
Ama bu çok saçma. Nasıl bir anne kızını böyle bir yere hapseder ki? Dünyada pek çok kötülük var, bu doğru. Ama görmen gereken muhteşem güzellikler de var.
Rapunzel prensin söylediklerinin doğru olup olmadığını çok merak etmiş. Hiç görmediği dış dünyayı görüp tanımayı da çok istiyormuş zaten. Sonunda bir gün birlikte kaçmaya karar vermişler. O akşam cadı kuleye döndüğünde Rapunzel'in saçlarının aşağıya sarkmış olduğunu görmüş.
Rapunzel geldiğimi gördü demek ki. Saçlarını sarkıtmış.
Cadı kuleye tırmandığında bir de ne görsün? Rapunzel'in kesilmiş saçları duvarda bir demire bağlanmış ve Rapunzel orada değilmiş. İşte o zaman Rapunzel'in kaçtığını anlamış. Rapunzel kendi saçlarını keserek kulenin duvarındaki demire bağlamış ve prensle birlikte bu saçlara tutunarak aşağı inmişler.
Rapunzel! Rapunzel, bana bunu nasıl yaparsın?
Bu arada prens ve Rapunzel prensin atıyla sihirli ormandan çıkmışlar. Sihirli orman yalanını da aslında cadı uydurmuş. Çünkü kimsenin bu ormana girip Rapunzel'i bulmasını istemiyormuş. Rapunzel ve prens nihayet saraya varmışlar. Prens, Rapunzel'le birlikte kral ve kraliçenin yanına gelmiş. Bir de ne görsün? Bıraktığında çok hasta olan babası şimdi sağlıklı, dimdik ayakta onu karşılamış.
Babacığım, sen çok sağlıklı görünüyorsun. Bu nasıl oldu?
Babanı şifalı bir bitki iyileştirdi oğlum. Dur bakayım ismi neydi? Hah, buldum. Rapunzel.
Rapunzel mi?
Rapunzel mi?
Prens tüm olanları, başından geçenleri anne babasına anlatmış. Kral da ona Rapunzel bitkisini kendisine yoksul yaşlı bir çiftin verdiğini söylemiş. Sonra yaşlı çiftin yıllar önce başlarına gelen talihsiz olayı ve kötü kalpli cadıyı anlatmış. Prens ve Rapunzel doğruca yaşlı karı kocanın evine gitmişler. Kadın daha bir bebekken kucağından alınan altın sarısı saçlı bebeğini görür görmez tanımış.
Kızım, kızım benim. Nihayet sana kavuştum.
Gerçeği anne ve babasından dinleyen Rapunzel böylece gerçek anne babasına kavuşmuş. Çok geçmeden Prens ve Rapunzel evlenmişler ve bir ömür boyu çok mutlu yaşamışlar. Kulede kalan kötü kalpli cadıya ne mi olmuş? Kral cadıyı yakalatmış ve kuleye hapsetmiş. Kaçmasın diye de kulenin altına nöbetçiler dikmiş. Cadının büyülü güçleri ve sırları da onunla birlikte yok olup gitmiş. Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde çok güzel bir saray var. Bu muhteşem sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Mutlu olabilmek için tek bir dileği varmış kraliçenin. Güzel bir kız çocuğu sahibi olmak. Bir kış günü kraliçe pencere kenarında oturmuş dikiş dikerken parmağına iğne batmış. Hemen bir parça pamukla akan bir damla kanı silmiş ve o anda bir dilek dilemiş.
Teni karlar gibi beyaz, bir pamuk kadar narin, gözleri en güzel mücevherlerden bile parlak, dudakları kırmızı, kalbi sevinç ve mutlulukla dolu bir kızım olsa keşke.
Bir gün iyi kalpli kraliçenin dileği gerçekleşmiş. Bir bebekleri olmuş. İsmini Pamuk Prenses koymuşlar. Yıllar çabucak geçmiş. Ama mutlulukları uzun sürmemiş. İyi kalpli kraliçe hastalanmış ve göçüp gitmiş dünyadan. Bir süre sonra artık yaşlı ve güçsüz olan kral da başka bir kadınla evlenmiş. Yeni kraliçe güzel olmasına güzelmiş. Ama bir o kadar da kötü kalpliymiş. Kendini beğenmiş, kibirli ve kıskanç bir kadınmış. Kötü kraliçe her gün sihirli aynasının karşısına geçip şu soruyu sorarmış.
Ayna ayna söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Sihirli aynada cevap verirmiş.
Yoktur saygıdeğer kraliçem. Siz en güzelsiniz.
Kraliçe bu cevabı duyduğunda çok mutlu olurmuş. Kötü kalpli kraliçenin saraya gelişiyle her şey değişmeye başlamış. Kalbinin kötülüğü yüzünden kralın ülkesi bin bir türlü dertle karşı karşıya kalmış. Ve kral da ülkesinde olan biteni düzeltmek için saraydan ayrılmak zorunda kalmış. Kötü kraliçe mutluymuş çünkü artık sarayda istediği gibi davranabilecekmiş. Yıllar çabucak geçip gitmiş. Pamuk Prenses büyümüş ve çok güzel bir genç kız olmuş.
Çok uzak olmayan bir yerde bir prens dere kıyısında su içerken suda Pamuk Prenses'in yansımasını görmüş. Bir an başını kaldırıp etrafına bakmış ama başının üstünde uçan kuşlardan başka kimseyi görmemiş. Günlerden bir gün kraliçe yine sihirli aynasının karşısına geçmiş.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?
Ayna cevap vermiş.
Vardır saygıdeğer kraliçem. Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Kraliçe bunu duyunca çok sinirlenmiş. Hemen en güvendiği avcısını yanına çağırtmış ve korkunç bir emir vermiş.
Pamuk Prensesi ormana götürüp kalbini bana getireceksin.
Askerler Pamuk Prenses'i alıp kraliçenin yanına götürmüşler.
Hoş geldin Pamuk Prenses. Düşündüm de sarayda sıkılmışsındır. Git biraz dışarıda dolaş, ormanı gez. Merak etme, en güvendiğim avcım yanında olup seni koruyacak.
Avcı Pamuk Prenses'i ormanın derinliklerine doğru götürmüş. Kraliçenin verdiği emri uygulamak zorundaymış. Fakat Pamuk Prenses'in iyilik dolu kalbini gören avcı ona kıyamamış. Pamuk Prenses'i bir daha asla saraya dönmemesi konusunda uyarmış. Güneş batarken onu ormanda bırakıp saraya dönmüş. Pamuk Prenses karanlık ormanda tek başına çok korkmuş. Bir ağacın altına oturup ağlamaya başlamış ve uyuyakalmış. Sabah olduğunda Pamuk Prenses kuş sesleriyle uyanmış. Minik hayvan dostları etrafını sarmış. Prenseslerini çok seven hayvanlar yol göstermişler Pamuk Prenses'e. Minik dostları Pamuk Prenses'i bir eve getirmişler. Bu çok şirin ama bir o kadar da küçücük bir evmiş. Pamuk Prenses biraz ürkerek kapıyı aralamış. Evin içinde her şey çok küçükmüş ve çok dağınıkmış. Pamuk Prenses bu evin kimlere ait olduğunu anlayamamış bir türlü. Ama gidecek bir yeri de yokmuş. Etrafı toplamaya karar vermiş.
Biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan? Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan?
Pamuk Prenses her yeri ışıl ışıl tertemiz yapmış.
Küçük mutfak eşyalarıyla yemek pişirmiş ve karnını doyurmuş. Bu minik evde her şey minik olduğu gibi yataklar da minikmiş. Pamuk Prenses yorgunluktan neredeyse olduğu yerde uyuyakalacakmış. Bu evde kendisine zarar gelmeyeceğini düşünmüş. Yatakları birleştirip oracıkta uyuyuvermiş. Akşam olduğunda evin sahipleri olan yedi cüceler madendeki işlerinden eve dönmüşler. Eve girdiklerinde çok şaşırmışlar. Ev derli toplu ve tertemizmiş. Üstelik mis gibi yemek kokuları geliyormuş. Sakar hemen bir kase çorba koymak istemiş kendine fakat sakarlığı yüzünden yere dökmüş. Bilgin olup biteni anlamaya çalışıyormuş.
Bu işte tuhaflık var. Kim yaptı bu kadar işi? Durun bakalım.
İyi bir uyku çekersem tüm soruların cevaplarını bulabilirim.
Demiş uykucu esneyerek. Yedi cüceler hep birlikte sessizce yukarı çıkmışlar. Yatak odasına girdiklerinde hepsi birden şaşırıp kalmış. Minik yataklarında güzeller güzeli bir kız uyuyormuş. Seslere uyanan Pamuk Prenses korkarak yataktan sıçramış ve yedi cücelerin kendisine bakan gözleriyle karşılaşmış. Çekinerek
Benim adım Pamuk Prenses. Sizi kızdırdıysam özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu.
Bundan eminiz. Eğer kötü biri olsaydın evimizi böyle temizleyip bize yemek yapmazdın herhalde.
Diye yanıt vermiş Bilgin. Sonra da kendilerini tanıtmış.
Biz yedi cüceleriz. İşte neşeli, öfkeli, sakar, meraklı, utangaç, ben bilgin ve uykucu.
Şşş! Hep birlikte neşeyle gülmüşler. Böylece yedisi de birbirinden farklı yedi sevimli dostu olmuş Pamuk Prenses'in. Pamuk Prenses yedi cücelere başına gelenleri anlatmış. Yedi cüceler çok üzülmüşler. Pamuk Prenses'in onlarla kalmasını istemişler. Pamuk Prenses ise onlara hep yardım etmiş. Sevimli kulübelerinde nefis yemekler yiyip tatlı sohbetler ederek mutlu ve huzurlu günler yaşamaya başlamışlar. Pamuk Prenses ve yedi cücelerin mutlulukları çok uzun sürmeyecekmiş. Kraliçe bir gün yine aynasına aynı soruyu sormuş.
Ayna ayna söyle bana. Var mı benden güzeli bu dünyada?
Ayna yine cevap vermiş.
Şey vardır saygıdeğer kraliçem. Yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Oysa kraliçe onun öldüğünü düşünüyormuş.
Avcının kutuda getirdiği kalp aslında bir ceylana aitmiş. Kraliçe avcıya güvenmekle hata ettiğini anlamış ve bu işi kendi bitirmeye karar vermiş. Yedi cücelerin evinde yine neşeli bir sabah yaşanıyormuş. Pamuk Prenses yedi cüceleri tek tek öperek işe uğurluyormuş. Bilgin her zamanki uyarısını tekrar etmiş.
Kuralımızı unutma. Biz evde yokken gelen bir yabancı olursa kapıyı kesinlikle açmayacaksın.
Tamam Bilgincim. Siz de geç kalmayın olur mu?
Pamuk Prenses akşam yemeğini hazırlarken kapı çalmış. Bu saatte yedi cücelerin eve dönmesini beklemiyormuş.
Kim o? Bilgin, siz mi geldiniz?
Dışarıdan yaşlı bir kadının sesini duymuş.
Benden sana zarar gelmez kızım. Aç kapıyı.
Kapının deliğinden bakan Pamuk Prenses dışarıda bekleyen zavallı yaşlı kadından kendisine bir zarar gelmeyeceğini düşünmüş ve kapıyı açmış.
Ah güzel kızım. Buralardan geçen yaşlı fakir bir kadınım ben. Varsa bana ikram edeceğin bir tas çorban çok sevinirim.
Pamuk Prenses yaşlı kadını içeri almış ve ona sıcak bir tas çorba ikram etmiş.
Teşekkür ederim kızım. Param yok ama ormanın en tatlı, en kırmızı elmasını getirdim sana. Bir ısırık yersen anlayacaksın güzel tadını.
Pamuk Prenses yaşlı kadının verdiği elmadan bir ısırık almış ve ısırmasıyla birlikte yere düşüp bayılmış. Bu yaşlı kadın aslında kılık değiştirmiş olan kötü kalpli kraliçeymiş. Pamuk Prenses'in yediği elma ise zehirliymiş ve hiç uyanmamak üzere derin bir uykuya dalmış Pamuk Prenses. Yedi cüceler işten eve döndüklerinde Pamuk Prenses'i yerde yatarken bulmuşlar. Bilgin ısırılmış elmayı fark etmiş.
Yediği elma zehirli olmalı. Bu kraliçenin işi.
Pamuk Prenses uykusunda o kadar güzelmiş ki cüceler onu en değerli mücevherlerden yapılmış cam bir kutuya koymuşlar. Ormandaki tüm dostları görebilsin diye onu yüksekçe bir tepeye yerleştirmişler. Bir gün bir prens Pamuk Prenses'in uyuduğu ormana gelmiş. Pamuk Prenses'in minik dostları ona yol göstermiş ve Pamuk Prenses'in uyuduğu cam kutunun yanına getirmişler. Prens gözlerine inanamıyormuş. Rüyalarında gördüğü güzeller güzeli prenses karşısında duruyormuş. Cam kutunun kapağını kaldırmış Ve Pamuk Prenses'i öpmüş. O anda Pamuk Prenses ve prensin hayali gerçek olmuş. Pamuk Prenses gözlerini açmış. Kötü kalpli kraliçenin kara büyüsü yok olmuş. Pamuk Prenses'in sarayındaysa kızına olanları öğrenen kral sihirli aynayı kırmış ve kraliçeyi de saraydan kovmuş. Pamuk Prenses sonunda sarayına geri dönmüş ve babasına kavuşmuş. Pamuk Prenses ve Prens muhteşem bir düğün yapmışlar. Kral, Pamuk Prenses, Prens ve yedi cüceler hep birlikte çok mutlu yaşamışlar.